Süleyman Demirel Üniversitesi 2024-2025 akademik yılında kapılarını öğrencilere açtı. Süleyman Demirel Üniversitesi yeni öğrencileri için üniversitenin doğu ve batı yerleşkesinde bulunan önemli konumları tanıtma amacıyla oryantasyon programı düzenledi. Üniversiteye yeni başlayan öğrenciler duygularını AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Üniversiteyi daha iyi tanımak için oryantasyon programına geldim.
İlk havuza gittik, sonra buraya geldik. Şimdi yine gezeceğiz. Bence güzel gidiyor ve ben beğendim spor salonlarında.
Turizm işletmeciliği birinci sınıf öğrencisiyim. Tabii ki de herkes gibi heyecanlıyım. Üniversitemi tanımam tabii ki de güzel olur. Sonuçta bazı arkadaşlarım olacak. Onlara da hani yerlerini sormadan kendim gidebilirim. Çok güzel bir program yapmışsınız bu arada oryantasyon olarak. Heyecanlıyım.
Ben beğendim. Biz özellikle birinci sınıflar için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Geziyoruz, güzel.
Ben ağız ve diş sağlığı bölümündeyim. Okulu tanımak için oryantasyona katıldım. Meraklıyım açıkçası. Üniversiteyi tanımak istiyorum. Oldukça büyük zaten. Hani her alanından yararlanmak istiyorum.
Merak ediyoruz, heyecanlıyız. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Programda öğrenciler Atatürk Kapalı Spor Salonu, yemekhaneler ve 29 Ekim Olimpik Yüzme Havuzu gibi lokasyonları gezerek üniversiteyi daha yakından tanıma fırsatı yakaladı.